Gorm için hala umut var.
Evet ama daha ne kadar?
Bors!
Kül ateşi!
Baba!
İhanetinin bedelini ödedi. Gorm ruhunun gerçek gücünü ancak muhafızlar ortaya çıkarabilir.
Sana asla ama asla yardım etmeyeceğim.
Küstah çocuk. Yardım etmeye başladın bile. Skallar, onu bana getirin.
Lordum, değerli parçayı dünyadan buraya getirmeyi başardık. İsteğiniz üzerine.
<laughs> Nihayet. <laughs> Nihayet. Hak ettiğim kaderi yaşayabileceğim. Var olan her şey benim emrimde olacak.
Hiç sanmıyorum Graven.
İzleyin Gormitiler. Son nefesinizi vereceksiniz.
Grav'ın Gorm ruhunu tamamladı.
Ah, bu minik şeyi mi diyorsun? Evet. Artık sonunuz geldi varisler.
Birleşme hemen. Oh.
Artık beni durduramazsınız.
Enerji kalkanı.
Şok dalgaları çok güçlü, birleşmeyi çağıramayız.
Destek gerekiyor. İyi de onu nereden bulacağız Zeyn?
Ben hallederim.
Tam vaktinde.
Skallar.
Lux.
Yanılmıyorsam bu senin.
Birden. Olmaz. Bu çok tehlikeli. Hey muhafızlar, bize bir yardım mı etseniz?
Partiye katılmaya mı karar verdin yoksa? Aman ne kadar da kibarsın. <laughs>
Varisler! Şimdi!
Hazır. Su kadar sonsuz, toprak kadar sağlam.
Hava kadar hareketli.
Ateş kadar cesur. Bul bizi, füzyonun gücü.
Hadi.
Ah, ah. Biraz atış talimi yapalım.
Hava ve toprak, su ve ateş. Bir olun ve kaosu durdurun. Şimdi mutlak şok!
Hoş geldin. Umutsuzluk çağına hoş geldin. Neden bu işin peşini bırakmıyorsun?
İşte Grav'ın senin Gorm'u anlayamamanın sebebi tam da bu. Ve işte bu yüzden gücü de asla tamamen senin olmayacak.
Çok geç kaldın Durgon. Gücü ele geçirdim bile.
Tamamını değil.
Miridel haklı Kraven. Asıl sen Gorm'un ne kadar güçlü olduğunu unuttun herhalde. Gormitilerinde.
Ve varislerinde.
Son sözlerini söylemiş oldun muhafız.
Hayır. Sakın hayır.
Onları korumaya çalışabilirsin tabii ama ikimiz de gücünün kalmadığını biliyoruz. Varislerin gücü.
Başardık.
Başardık. <laughs>